Selam, yeni bir gün, yeni bir günden hepinize merhaba. Şubat ayına girmiş bulunmaktayız. Evet, doğum günüm bitti ve böyle kapandı. İşte aslında çok bir anlamı yok. Sadece o gün doğmuşsun. Senin için özel bir gün. Maalesef ki hayat şartlarından dolayı annen, kardeşin ve sevdiklerinin hiçbir yanında olamıyor. Bu benim için değil, herkes için geçerli. Yani sırf şu dönemden dolayı herkes birbirinden çok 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 uzakta. Evet, ben o gün üzüldüm. E, kötü oldum çünkü bekledim hani e, işte gelirler, işte otururuz sohbet ederiz falan diye ama maalesef olmadı. Olsun, can sağlığı olsun. Hani e, tabii ki de orada yalan söyledim. Nasıl diyeyim yani, esnedim, esnemekten uykum geldi falan dedim ama aslında öyle değildi. Bir şekilde videoyu devam ettirmem gerekiyordu ve devam ettirmek için de böyle bir şey yaptım. Bunun için özür diliyorum hepinizden, size yalan söylediğim için ama maalesef iyi görünmek zorundaydım. Sonrasında zaten daha fazla tutamadım kendimi ve toparlayamadım. O yüzden böyle bir kapanışı Sinan yapmış oldu. Kötü oldum çünkü. Yani takdir edersiniz ki bir umutla bekliyorsunuz. Her şey çok güzel olacak diyorsunuz ama maalesef o anda hiçbir şey olmuyor ve yaptığınızla kalıyorsunuz. Ama dediğim gibi sağlık olsun, yeter ki canları sağ olsun. Evet, annemlerden bahsettiğime göre sıra size geldi. Aklımın alamayacağı kadar mesaj geldi. Bir sürü insan yazdı. Bir sürü videolar hazırlandı ve ben ya yarısını ağlayarak, yarısına da hani gözyaşımı silerek cevap verdim. Ya çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Ben nasıl bir sevap işlemişim ki Rabbim sizi karşıma çıkarmış. Biz öyle e, ağam şahım doğum günleri yap- yapan bir çift değiliz birbirimize. Tabii bununla ilgili gene birkaç bir şey söyleyeceğim. Yani hepinize kısacası çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Hatta o gün canlı yayın açtım. Canlı yayında da doğum günümü kutlayan herkes oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sonra dün akşam Hande ile canlı yayın yaptık. Gır gır şamata gitti. Yapabilirsek bugün de yapacağız. Yetişebilirsek. Yani çok eğlendik. Ondan sonra başka ne söyleyebilirim? Eşime teşekkür ederim. Ne kadar yapamasa da e, kısıtlı da olsa, çünkü hafta sonu sokağa çıkma yasağına denk geldi. Yapamasa da canı sağ olsun, fark etmez benim için. İyi ki var. O da. Çok teşekkür ediyorum. Böyle hepinize çok teşekkür ederim. Yani iyi ki varsınız. Bilmiyorum, ben çok mutlu oldum. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Hande'ye ayrıca teşekkür ederim. Eren'e ayrıca teşekkür ederim. İşte canlı yayında böyle mum kaldırıp keşke o canlı yayını kaydetseydim dedim ya. Pişman oldum sonra kaydetmediğime. İşte mum yakmışlar. Ben zaten o mumu görür görmez ağlamaya başladım. Ondan sonra e, sabah olduğunda Hande Bonifut göndermişti. Ama tabii Bonifutlar yendi. Yani birazı dolapta. Ama Instagram'a resmini atmıştım. Veya Böyle aşırı derecede mutlu oldum. En ufacık şeylerle, hele sizin yaptığınız videolarla çok mutlu oldum ya. Ben bunlara yani kelimeye şu an dökemiyorum. Anlamışsınızdır belki. Şimdi e, tabii ki de iyi şeylerin yanında maalesef iki üç tane kötü şey de çıkıyor. Benden e, makyaj videosu çok istediğinizi biliyordum. Bana sürekli yazıyordunuz abla bir videonda makyaj yapar mısın diye. Ben de annemlerin geleceği gün çok yani bildiğim kadarıyla size makyaj videosu anlattım. Yani ben böyle yapıyorum dedim. yetmiş beş saat senin makyaj videonu izledik. yetmiş beş saat makyaj videosu çekene kadar e, o günkü doğum gününde neler yaptığını çekseydin. Ne biçim çevren var? Senin ailen ne biçim? İnsan gelip de bir pasta kesmez mi? Falan filan. Aileme kadar artık dil uzatmaya başladınız. Lütfen e, bu söylediklerimi, bunları söylemeyenler an, yanlış anlamasın. Ama bak söz konusu ailem olsun, ailemse ve çevremdeki insanlarsa eğer senin dilini keserim. Ha sanma ki seninle uğraşmayacağım. Evet uğraşacağım. Sen paşa paşa benden özür dileyeceksin. Paşa paşa benden özür dileyeceksin. O aileme uzattığın dili, kocama senin ne biçim kocan var bir pasta alamadım mı sana demeni, ayrıyetten Hande'ye, Eren'e dil uzatmanı, benim anneme kardeşime dil uzatma, senin o dilini keserim. Haddini bileceksin. Bana yaptığın hakaretlere veya da bana yaptığın eleştirilerin hepsine hadi bir şekilde katlanıyoruz. Ama söz konusu ailem olunca senin dilini keserim. Bak bu kadar söylüyorum. Bunu ister tehdit olarak algıla, istersen ne olarak algılarsan algıla. Instagram'da paylaştım. Bu kişiyi beni bulsun dedim ama sanırım yemedi. Ama resmi de dahil, I P numarası da dahil. Her şey şu an elimde. En kısa sürede, yani pazartesi günü, bugün pazar, yarın savcılığa gerekli suç duyurusunda bulunulacak. Aileme hakaret ettiğin için. Neyse. İşte böyleleri çıkıyor maalesef. Ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Bir şey yazıyorsunuz. Ah makyaj videosu zart zurt diyorsunuz. Tamam yapıyoruz ama bu sefer de beğenmiyorsunuz. Ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Lütfen sunuz falan derken üstünüze alınmayın. Lütfen üstünüze alınmayın. Size değil. Bunu söyleyenlere e, benim cevabım aslında, sizlere değil. Tabii ki de bunu da uzatmayacağım. Evet, bugün ne yapacağım? Bugün nevresimlerimi değiştirmeyi düşünüyorum. Çok da fazla bir işim yok. Zaten evim temizdi. Biraz otururum. Ondan sonra be- beyaz çamaşırlarımı yıkamıştım. Onları katlarız beraber. Bilmiyorum ya, herhalde bir işler çıkar ya. Bilmiyorum şu an cidden. Kitlendim kaldım yani. Çünkü bir de evin temiz olunca, ha belki pilavın yanına bir yemek yapabiliriz. Çünkü pilav şey tavuk bitti. O gün yaptığımız tavuk bitti ama pilavım kaldı. Pilavımın yanına bir yemek yapabiliriz. Böyle. Yani bugün de böyle geçecek. Nasıl geçecek bilmiyorum. Şubat'ın ilk videosu bu. Şaka gibi, inanabiliyor musunuz? Zaman ne çabuk geçiyor. iki bin yirmi biri beklerken Ocak bitti. Üstüne Şubat'a girdik. E kaldı geriye on ay. on ay sonra ma-
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hiç.
Sinan o gün dışarı çıkıp pasta alamamıştı. Bugün nasıl çıktı?
Sen uyurken gittim.
Ya teşekkür ederim. Evli mi?
Dileğini tut üfle.
Tamam.
Hadi
Dileğimi sesli tutsam olur mu?
Olur.
Tamam. Yok ya. İçimden edeceğim. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunu birazdan yersin bence.
Evet, birazdan bunu yiyeceğim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bunu, bunu.
Ya. Şimdi bana peçete getirmek istiyorum.
Pastayı alıp götürüyorum ama onu sana bırakıyorum.
Peçete getirmek istiyorum.
Videonu getirmek istiyorsan gidip alabilirsin. Videonun sonuna kadar öylesin.
Hayır. Aşkım nevresim falan değiştireceğim ya.
Ben bilmem. Görüşürüz.
Peçete.
Duymuyorum.
Peçete. Gördünüz mü ne yaptı? Ne yapayım şimdi ben bunu nasıl gezeyim? Zaten burada da işim bitmişti. Sırf bunları konuşmak için gelmiştim. <laughs> Sinan, gördün, Sinan pasta da kesti. Sana söylüyorum. Anladın? Sinan pasta da kesti. Beni bu burnumdakileri nasıl ciddiye alacak onu da bilmiyorum ama. Neyse. Hadi artık nevresimleri değişmeye gidelim. Aa geldi. Ben kalkıyordum. <laughs>
Bu da var.
Aa ıslak. İşte bak ıslak. Benim kocam bu kadar ince düşünceli bak. <laughs> Profiterol kız oldum. Yapış yapış olacak şimdi. Yapış yapış. Ah kocaman. Çıktı mı ya? Ben göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Neyse ben şunu bir temizleyeyim. Ondan sonra nevresimleri değişmeye gidelim. Hadi bakalım. Bu da Hande'nin bana yollamış olduğu Bonifut. Bu da sepetiyle böyle gelmişti. Ama maalesef ben hani e, sepetini çıkardım. Çünkü dolaba koyulmuyordu. Böyle çilekler, işte şurada mutlu doğum günü kutlu olsun falan yazıyor. İşte böyle ben bak bundan bir tane yiyeceğim. Ben bunları tabağa koydum ki buzdolabında saklayabileyim. Gelip gidip ağzıma atıp yiyorum kahve yanına falan. Teşekkür ederim kanka. Seni seviyorum. Anca bitirdim ağzımdakini. Şimdi yatak odasına geldim. Nevresimlerimi değiştireceğim. Ve siz de beni izleyeceksiniz. Ağzıma yapıştı çikolatası. Ama çok güzelmiş.
Bayılarak yedim. Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz.
Çıkamadı.
<laughs> Salak çocuğu. Ters koyuyorsun aşkım. Çiçekli taraf üstte. Değil mi? Ha tamam pardon.
İster bu tarafını kullan, ister o tarafını kullan.
Dur şimdi. O taraf niye gene öyle oldu? Vallahi kendime bir tane ne olursun yorgan alayım ben ya. Evet, nevresimimi de değiştirdim. Tabii gene patronuna zor oldu. Ya size bir şey soracağım. Benim ya nevresimim büyük ya da yorganım ufak.
Tam tersi bence.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama yani bir pot, bir gariplik duruyor. Bir gariplik var. Bayağı da buruş buruşa.
Söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Sen yanlış söyledin. Ya nevresimin büyük ya yorgunum ufak dedin.
Evet.
Bence tam tersi. Ya yası yok zaten. Ya nevresimin küçük ya yorganın büyük.
Yorganım büyük değil. Yorganım büyük olsa bize yeterdi.
O zaman nevresimin küçük.
Nevresimim büyük.
Küçük.
Büyük.
Aşkım küçük ki bak. Şey büyük.
Aşkım yanlardan boşluk kalıyor.
Boşluk kalmıyor, fazlalık kalıyor.
Bakalım nevresimim neyimi ne kadarmış. Karaca'nın zaten ne bekliyorsun ki? O zaman öyleyse bir tane nevresim, bir tane de yorgan alayım ben. Bir de öyle deneyelim. Evet, nevresimimi de değiştirdim. Şimdi diğerlerini makineye atmaya gidiyorum. Sinancım çıkardıklarımızı makineye atmış. Ben artık makineyi çalıştırayım. Evet, tozumu ve yumuşatıcımı attım. Tabii yarısını buraya dökmüşüm. Attım. Şuraya dökmüşüm.
Evet, bunu zaten pamuklu ama ben bunun derecesini otuza indireceğim. Yıkama devrinde bin iki yüz yapıp çalışmaya başlattım. Evet, beyaz çamaşırlarımı katlamaya geldim. Şimdi oturayım ve katlamaya başlayayım. Siz de beni izleyin. Ya şöyle bir şey soracağım size. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama nasıl videolar çekelim? Çünkü sürekli evdeyiz. Farklı videolar çekelim mi? Çünkü en son soru cevap çekmiştim ben. Hani farklı bir video içeriği ister misiniz? Neler istersiniz? Yorumlarda belirtir misiniz? Ona göre ben de hani diyeyim ki şunu çekeyim, bunu çekeyim. Nasıl bir şey istersiniz? Çünkü sürekli hani malum pandemiden dolayı evdeyiz, temizlik yapıyoruz, işte çamaşır yıkıyoruz. Hani her videoda gördüğünüz aslında bütün her şeyi yapıyoruz. Hani farklı ne çekmemizi istersiniz? Ya da çekmemi istersiniz? Nasıl bir şey olsun? Bunu bana yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre hareket ederim. Aslında bir gün mukbang çekeyim diyorum ama bilmiyorum mukbang'de ne anlatırım. Herhalde mukbang'de şeyi anlatırım ya gibime geliyor. Safra kesesinde yaşadığım tüm sıkıntılar. Evet, o olabilir. Çünkü bu aralar duyduğuma göre bunun gibi, yani safra kesesinden çok şekilde şikayetçi olan insanlar var. Aranızda da belki vardır, bilmiyorum, safra kesesinde sıkıntısı olan varsa. Ben neler yaşadım, hangi hastaneye gittim, İşte doktorumdan memnun muydum? Bunları anlatabilirim. Yaşadıklarımı anlatabilirim. Bir sonraki video mukbang şeklinde bu gelebilir. Çünkü benim için çok kolay bir süreç değildi. Neler yaşadım, nasıl bir zaman geçirdim, ne kadar hastanede yattım. Bunlar hala aklıma geldi mi? Bazen tüylerim diken diken oluyor. Ya da daha başka istediğiniz bir şey varsa o olabilir. Anlatmamı istediğiniz, ne bileyim, yaşadığım farklı bir konu, mevzu varsa o da olabilir. Evden dışarı çıkmadığımız için yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir şey duydum. Bizim buraya yeni bir market açılmış. Bayağı büyük. Geniş de bir market. Ee, olmadı oraya gideceğiz bir gün. Olmadı onu vlog, vloglayayım, alışveriş yapacağız. Çünkü indirime girmiş. Yeni açılan, yeni açıldığı için yağlarda falan indirim vardı. Öyle bir şey yapabiliriz.
Teyzelerin sana sonra kızar. Yapma sakın öyle şeyler. Evet, beyaz çamaşırlarım da bitti. Bu kadardı. Bakar mısınız nasıl duruyor? Kamerayı oraya koymuştum beni hani rahat görün diye. Sırf şey yapmamak için rahat durmuyor, iyi mi? Bak bir de en sevdiği şey onun. Çevireyim. Hop gel. Hadi gir. Bak. Kendini burada daha güvende hissediyor. Niye bilmiyorum ama içine giriyor ve oraya yatıyor. Patron. Şşt. Bak. <laughs> Neden öyle yapıyorsun annem sen ya? Ha? Ha anne kuzusu. Neden? Niye bunun içindesin? Bak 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 hareketlere bak. Bak bak bak. Bak bak hareketlere bakın teyzesi siz ondaki. Siz ondaki hareketlere bir bakın. Bir bakın bir bakın bir bakın. Bir bakın hareketlere siz ondaki. Yapma anneciğim. Anne eli ısırılmaz. Bak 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 bak. Anneye vurulur mu? Hadi ver elini. Hadi barışalım ver. Hadi ver anneciğim. <laughs> Kendini burada mı güvende hissediyorsun şey? Şalak çocuğum benim. Bak. Oo. Oo. <laughs> Çok asisin. Anana benzemişsin aynı. Bu agresiflik. Aa! <laughs> Bu agresiflik anandan mı geliyor? Hayırdır? Bana mı çektin sen? Şşt. Şşt. <laughs> Bu agresiflik anandan mı geliyor? Söyle bakalım. Oo, benim güzel oğlum. Normalde patron asla böyle yapmıyor. Kameralara, yani kamerayı hiç sevmiyor. Ben de kamerayla onu çekince böyle agresifleşiyor. Ama siz de çok görmek istiyorsunuz. Ver anneciğim. Ver. Ver anneciğim patini. Ver aşkım. Bak bak bak, Sinsirella'yı gördünüz mü? Bak bak hemen hemen. <laughs> Şimdi şimdi sen ben seni bununla iteyim mi şimdi? Tepe taklak yapıyor mu seni? <laughs> Girdiğin fanusun şeklini alıyorsun patron. He? Bu ne bu? Bu ne bu bu? Bu? Bu ne bu? Bu ne bu ne bu ne? Bak ağza bak ağza. En sevdiği şey burnuyla oynamam. Sen teyzelerine dişlerini gösterdin mi? Ha patron? Dişlerini gösterdin mi? Dişlerimi gördünüz dedin mi? Ha?
Bak göster dişlerini hadi. Bakın benim oğlumun dişlerine ablaları. Kocaman dişleri var benim oğlumun. O yüzden ısırıyor. Hadi uyu anneciğim. Evet, size patronu da gösterdiğime göre ve patronla da birazcık ilgilendiğime göre gördüğünüz gibi bizim de hayatımız böyle geçiyor ama patron çok kamerayı seven bir hayvan değil. O yüzden böyle sinirleniyor. Bugünlük böyle işte. Şimdi çamaşırlarımın bitmesini bekliyorum. Çamaşırlarım bitsin, onları asalım. Ondan sonra Sinan'a dedim pilavın yanına ne yapayım dedim, bilmiyorum dedi. Bir şey istemiyor aslında canım dedi. Bakacağız artık. Ben şimdi şu katladıklarımı kaldırayım. Sonra hemen görüşürüz. Evet, daha demin kahve yaptım. Şimdi bilgisayarın başına geçtim ve Knight oynuyorum. Bana yazıklar. <laughs> Kocam da burada Knight oynuyor. Biri burada. Bir tanesi de burada. <laughs> Kocacığım, bu Knight'ın bize yararı ne olacak?
Efendim? İlerleyen zamanlarda göreceksin.
Diyorsun.
Tabii.
Peki. Böyle Knight oynuyorum ben de. Şimdi tabii ki de videonun bu kısmına kadar editleyeceğim ki editim çabuk bitsin. O sırada çamaşırlarım da bitmiş olur. Onları asarken görüşürüz. Evet, çamaşırlarım bitti. Makinem öttü. Yani kızım beni çağırdı. Ben de bunu aldım böyle. Şimdi nevresimleri koyacağım ve asacağız. Patron halısını yıkamıştım. Onu da yerleştiririz beraber. Evet. Çamaşırlarımızı da aldık. Asmaya gidiyoruz değil mi? Sen meraklı, hemen peşimden gel. Hadi çekil bakalım. Çekil çekil, aferin benim oğluma. Aferin benim kuzuma. Artık boş. Burası hiç boş kalmıyor ya. Ben şimdi çamaşırımı bir asayım. Evet, bunu yastıkları böyle ya şunun kumaşı güzel olduğu kadar bir o kadar da çabuk kırışıyor ki anlatamam. Bunu ben e, atıyorum sıkma devrini altı yüzde yapsam kırış kırış oluyor. Bunu böyle serdim. Bunu da kapının üstüne asacağım. Yani patronun halısını şuradan alacağım ve oraya asacağım. Bunu da bu şekilde kapıya astım. Daha iyi kurusunlar diye aslında. Bu da böyle asıldı. Şimdi patronun... Evet anneciğim, bu senin halın. Hadi gel bunu serelim. Kalk. Kalk anne. Aşkım bırak. Evet, buraya geldim ama patron gene buraları kum yapmış. Ben iki dakika süpürgeyi alayım. O kumunu, kumunu süpüreyim. Sonra halısını sereyim.
Evet, üşümesin diye halısını da serdim. Bu kadar. Vallahi Şubat ayının ilk videosu bu şekilde oldu. Bilmiyorum nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Ama gördüğünüz gibi kısıtlıyım. Bir şey yapamıyorum. Ama emin olun bu ay güzel şeyler olacağına inanıyorum. Yani daha eğlenceli geçecek gibi. E, kararımı verdim. Bundan sonraki video safra kesesiyle ilgili gelecek. Mukbang şeklinde. Onu da söyleyeyim. Problemler yaşayan varsa e, sorularını bana Instagram'dan D M'den iletsin. Onları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Kısacası bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel dilekleriniz için yine tekrardan çok teşekkür ederim. Kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın. Aşağıda çıkacak olan Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Yarınız bugününüzden daha güzel geçsin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.